Herkese selamlar. Bugün Bim'de satılan Polosmart'ın Type-C'den U S B'ye dönüştürücüsünü inceleyeceğim. Hemen kutu açılımına başlayalım. Ürünün altından bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Kutusunu da koyalım kenarı. Şu şekilde ürünü çıkartalım. Ürünün çok premium bir hissiyatı var. Gerçekten kablosu on santim, e, Type-C girişli. Altında iki adet U S B iki sıfır girişi, bir adet micro S D girişi, bir adet tam boy hafıza kartı girişi. Alt tarafında şöyle bir parlak yapısı var ve U S B üç sıfır girişi bulunuyor. U S B iki sıfır ile üç sıfırın arasındaki fark ise birisi saniyede beş yüz kırk megabayta kadar okuma yazma, megabit'e kadar okuma yazma. Birisi, e, saniyede beş gigabit'e kadar okuma yazma hızları sunuyor. Ürünün gövdesi alüminyum. E, ürünü Type-C girişi sayesinde tablet, telefon ve bilgisayarda kullanabiliyoruz. Ürünün testini telefonumda hemen yapmak istiyorum. Telefonumu çıkardım. Bağladım. Zaten direkt U S B işareti geldi. Şu şekilde, e, bir mouse bağlayalım. Hemen ürünüme mouse'umu bağladım. Mouse'umun R G B ışıkları yandı. Bakalım ekrana gelecek mi mouse işaretimiz? Acaba aygıtı çalıştıracak mı? Merak ediyorum. Evet. Ee, şu anda ekranım yansıma yapıyor olabilir. Ama şu şekilde yakından göstereyim. Özellikle siyah yüzeyde. Şu anda mouse'um hareket ediyor. Hatta şöyle hiç dokunmadan, ee, Chrome'u açıyor. Gördüğünüz üzere. Ürün çok güzel çalışmakta. Hiçbir sıkıntısı yok. Aynı şekilde tablette ve bilgisayarınızın U S B, e, Type-C girişinde takarak kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler.